Merhaba değerli izleyiciler, Türkiye turnemiz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar sergileyerek bizlere doğal ve kültürel güzelliklerini sergileyen Adana ilinden sesleniyoruz. Adana ilinde kurulduğu günden itibaren danışmanlık alanında faaliyetleriyle kendi kategorisinin ve sektörün marka ismi olmuş bir kurumdayız. Şu anda yanımızda Hakan Arslan bulunmakta. Hakan Bey bölgede fizyoterapi ve fizyomeridyen alanlarında faaliyet gösteriyorlar. Bakalım sunmuş oldukları hizmetleri ve faaliyetleri kendilerinden dinleyeceğiz. Keyifli bir ortam, enerjimiz çok yüksek. Bakalım bizlere ne gibi özel bilgiler aktaracaklar. Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle bizleri ağırladığınız ve misafir ettiğiniz için size ve markanıza çok teşekkür etmek istiyoruz. Şimdi Hakan Bey, röportajımıza başlayacağız. Buradaki faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi tanıyacağız. Aslında çok geniş bir alan, çok geniş e, bir alanda hizmet veriyoruz. Bunların tamamından bahsedeceğiz, bahsedeceğiz ama zaten tanınan bir isimsiniz. Yine de çok ufak sizi tanımayan izleyicilerimiz için biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Biz Adana'da e, biyofizik olarak fizyomeridyen alanında hizmet veriyoruz. Bu hizmetimize bir de ozon saunayı ekledik. Ozon sauna terapi uyguluyoruz. Dediğiniz gibi yelpazemiz geniş sağlık sektöründe, sağlık alanında yani birçok ağrı tedavisinde olumlu sonuçlar, güzel sonuçlar aldığımız uygulamalarımız, uygulamalar yapıyoruz.
Hakan Bey şimdi e, tabii buradaki çalışmalarımızdan detaylıca izleyicilerimize bahsedeceğiz. Çünkü fizik tedaviden zayıflamaya, bölgesel incelmeden e, sinir sistemi hastalıklarına kadar çok geniş bir yelpazemiz var. Ama önce şunu bir soralım. Siz bu sektörle nasıl tanıştınız?
Biz bu sektöre zaten önce sağlık sektöründeydik biz. Ee, daha sonradan e, meridyen terapiyi duyduk. Bu meridyen terapi Türkiye'ye geleli bir yedi sekiz yıl oldu. Hemen duyar duymaz zaten dedik, baktık bayağı e, faydalı, olumlu sonuçlar alınan bir uygulama. Meridyen terapi de sektörümüze koyduk. Ve hızlı bir şekilde Adana'da meridyen terapiyi aktif hale getirdik.
Harika. Meridyen Terapi'yi de aslında hizmetlerinizin içerisine koydunuz ama siz yeni bir sektör yarattınız burada tabir yerindeyse değil mi?
Tabii ki meridyen terapi de
Yani Türkiye'de aslında sizin gibi bu kadar kapsamlı bu alanda hizmet veren marka yok.
yoktu. Şu anda e, Adana'da diyeyim, biz zaten zaten meridyen terapide, ozon saunada her anlamda iddialıyız.
Peki hocam biraz e, o zaman buradan bahsedelim. Biyofizik alanlarında faaliyet gösteriyoruz. Burada fizyomeridyen ve fizyo danışmanlık alanlarında hizmet gösteriyoruz. Nedir fizyo danışmanlık veya fizyomeridyen?
Fizyomeridyen terapi özel gümüş eldivenlerle vücuda akupunktur üzerinden akım veriyoruz. Biyoenerji akım veriyoruz. Vücut endorfin salgılar, bu salgıyla ağrılar azalmaya başlar. Aynı zamanda vücut kendi dengesini, enerjisini toparlar. Böylelikle e, başta fıtık ağrıları olmak üzere fibromiyalojide, anksiyete hastalıklarında, sinir hastalıklarında, uyku bozukluğu, kronik yorgunluk gibi durumlarda çok güzel sonuçlar alınan bir uygulama. Artı bu uygulamayı biz ozon saunayla destekliyoruz. Ozon sauna da e, sıcak kabin içerisinde hastamızı alıyoruz, danışanımızı alıyoruz.
Evet.
E, deri altının üç ila beş santim içine işleyen ısı veriyoruz. Bu ısıyla gözenekler açılıyor ve ozon işliyor. Bu da e, giren bayanlarda özellikle sağlıkta Zayıflama, sıkılaşma, gençleşme sağlıyor. Özellikle vücudu gerçekten ölü...
Bayanların hayal ettiği her şey diyebiliriz aslında, değil mi?
Aynen öyle zaten. Aynen öyle. Ozonla birlikte meridyen terapiyle birleştirdiğimiz zaman inanın insan bambaşka, zihinsel ve fiziksel olarak bambaşka biri olarak ortaya çıkıyor diye diyelim.
Hayatına devam ediyor diyelim.
Evet.
Peki hocam e, ya da Hakan Bey şöyle sorayım. E, ya ben e, fizyo e, meridyen tedavisi görmek istiyorum deyip birisi size başvurabiliyor mu? Yani süreç nasıl işliyor?
Tabii ki şimdi şöyle söyleyeyim, biz buraya her geleni almıyoruz. Nasıl almıyoruz? Önce doktorun yönlendirmesi gerek. Doktor M R çekimi olacak, işte fıtık hastalığı veya şu hastalık var diyecek, teşhis konacak. Bizim burada teşhis koyma yetkimiz yok.
Harika, bu çok önemli. Özellikle doktor teşhisinden sonra.
Yani aynen öyle. Ondan sonra bu, bize veya herhangi bir meridyen terapi veya fizyoterapi merkezlerine başvurabilirler. Ama bizim e, yelpazemiz geniş olduğu için sağlık alanında öncelik biz oluyoruz. Çünkü e, bizim meridyen terapi gerçekten e, tek bir uygulamayla birçok hastalığa aynı anda etki ediyor. Yani siz buraya geliyorsunuz, benim bel ağrım var diyorsunuz ama onun yanında başka ne kadar rahatsızlık varsa hepsini aynı anda etki ediyor.
Harika.
Ve kısa sürede, yani siz değil ama yirmi günde yani yüzde yetmişin üzerine çıkabiliyoruz.
Harika. Burada peki bir süreç var tabii, bir tedavi süreci var. Bu nasıl belirleniyor ya da e, seans sistemiyle mi çalışıyorsunuz?
Ya tabii ki seans sistemiyle biz altı seanstan başlıyoruz normalde. Ha, bizim asıl e, tavsiye ettiğimiz on seanstır. Kalıcı çözüm sunmak için ama altı seanstan başlıyoruz. İyileşme durumuna göre bunu altı seansta bırakıyoruz veya on seansa veya on beş yirmi seansa kadar tamamlayabiliyoruz.
Harika.
Yani bu hastalığın durumuna, ilerlemiş boyutuna bağlı.
Harika. Ee, Hakan Bey, özellikle bir şey çok dikkatimi çekti. Tabii ki buradaki çalışmalarımız çok değerli. Hem e, sağlık açısından çok önemli, hem e, psikolojik açıdan da çok önemli. Zaten alternatif tıpta veya tıpta bildiğimiz bir şey var ki e, rahatsızlıkların birçoğu aslında psikolojik de olabiliyor. E, burada sizin çok güzel bir sloganınız var. Hastalıktan daha acı, e, tedavi hastalıktan daha acı verici olmamalı. Ya biraz bundan bahsedeyim. Ya bu slogan çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ne söylemek istediniz burada aslında?
Şimdi şöyle söyleyeyim, birçok tedavide işte e, iğneleme yöntemi vardır veya e, klinik masaj vardır, aletlerle yapılır, ister istemez vücut tahriş ediyor.
Evet.
Ama meridyen terapi e, masaj yapılıyor hissiyle olduğu için insanda o anda daha bir rahatlama geliyor. Ağrısız, sızısız şekilde. Zaten bu meridyen terapinin en büyük özelliği odur. Ağrısız, sızısız, e, herhangi bir cerrahi işlem gerektirmeyen bir uygulamadır.
Harika.
Yani masaj yapılıyor hissiyle insan sağlığına kavuşuyor kısa zamanda.
Harika. Evet değerli izleyicilerimiz, Adana'dan şimdilik sizlere aktaracaklarımız bu kadar. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.